Lay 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 lay. Dayak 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 istiyor. Dayak istiyor.
Çocuklar, sizce bu kitabın ismi ne olabilir? Burada ne görüyorsunuz? Burada neler var?
Öğretmenim. Günlük.
Evet, günlük var. Peki burada neler var? Bunlar hangi hayvan?
Kirpi. Kirpi. Kirpi.
Peki bu kirpiler birbirine yakın mı yoksa uzak mı?
Dayak Biz bunu ya yakın. Yakın. Yakın.
Evet. Şimdi
Dayak istiyor.
bu kitabın ismi Ne Uzak Ne Yakın.
Dayak.
Zeliş ve Mercan bunda çok yakın.
Ee, video nasıl çekeceğiz?
Çekiyorum hocam.
Aa!
Öğretmenim Yusuf.
<laughs> Dur baştan başla.
Ben kırpacağım.
Baştan başla.
Kırpacağım ben.
Ha.
Öğretmenim Yusuf.
Şimdi bu şekilde olmasın bence.
Dayak.
Yusuf gel. Bak şu an kameraya çekiyor sizi.
Dayak.
Anneleriniz görecek bu videoyu, tamam mı?
Evet.
Burada yatıp yuvarlandığını görmesin. Hadi güzelce dinle. Çocuklar video çekilecek. Şu oyuncakları bırakın.
Oyuncaklarımızı bırakıyoruz, buraya odaklanıyoruz.
Videoları şuraya saklayın, tamam mı?
Önlüğe odaklanıyoruz. Buradaki iki kıza ve kirpilere odaklanıyoruz, tamam mı?
Tamam. Sadece hikaye dinliyoruz, tamam mı Yusuf? Bak annen öyle seni yuvarlanırken görmesin. Hadi bakalım.
Çocuklar, önlüğümde ne görüyorsunuz?
Zeliş ve Mercan. Zeliş ve Mercan. Kirpi.
Evet. Peki ortadaki kırmızı kapaklı şey ne olabilir?
Kirpi. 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 Yazı. Kız. Kız.
Ortadaki kırmızı kapaklı şey soruyorum.
Kitap. Kitap.
Evet.
Günlük.
Peki bu, bu sayfalar ne olabilir çocuklar?
Günlük.
Yani onlar sayfa olabilir mi sizce?
Bilmiyorum. Yazı. Yazı. Yazı.
Evet. Yazı. Yani aslında bunlar bir kitabın sayfaları dökülmüş şekilde olabilir, değil mi?
Evet. Bir keresinde
Peki size bir bugün kitap okuyorum. Bu kitap, bu kitapta ne görüyorsunuz çocuklar?
öğretmenim bir kere okumuştum. Kirpi. Kirpi. Kirpi.
Evet, iki tane kirpi.
Günlük. Günlük.
Evet çocuklar, burada kırmızı kapaklı bir günlüğümüz var ve burada kağıtlar var.
Çan. Çan.
Evet çocuklar. Bu kitabın ismi Ne Uzak Ne Yakın. Zeliş ve Mercan çok yakın iki tane arkadaştı. Neredeyse tüm zamanlarını birlikte geçirmek, birbirlerine benzemek, her şeyi birlikte yapmak, yapmak isteyen iki yakın arkadaş. Tabii bu kadar yakın olmanın bazı zorlukları da vardı. Bazen Zeliş yalnız kalmak ister, Mercan bunu anlayışla karşılamazdı. Mercan başka arkadaşlarıyla vakit geçirmek istediğinde ise Zeliş ona gücenirdi. Zaman zaman aralarındaki huzursuzluk katlanılmaz olurdu. Burada Zeliş ve Mercan'ı görüyoruz değil mi çocuklar? Sarı saçlı, turuncu saçlı ve siyah saçlı.
Şimdi okuyorum. Bir gün çok esrarengiz bir şey oldu. Zeliş, Mercan'la buluşma yerleri olan çardağa gidip biraz yalnız kalmak ve günlüğüne yazı yazmak istedi. Çardağın altında kendine bir yer buldu ve oturdu. Tam kalemi eline almıştı ki Mercan çıka geldi.
Çıka, çıka, Pikachu, çıka, çıka,
Zeliş'in günlük yazdığını gören Mercan günlüğünü alıp okumak istedi. Zeliş'in kendisinden gizli neyi olabilirdi ki? Zeliş bundan rahatsız oldu ve günlüğünü Mercan'dan kaçırmaya çalıştı. İki arkadaş defteri çekiştirmeye başladı. Bu defteri çekiştiriyorlar Zeliş ve Mercan. Yakın arkadaşlarından, yakın arkadaşların birbirlerinden gizledikleri bir durum olabilir mi çocuklar? Yani sizin bir yakın arkadaşınız var ve ondan bir şey saklar mısınız?
Benim yakın arkadaşım var.
Evet.
Evet. Benim de.
Peki ondan bir şey gizlediğiniz oldu mu?
Benim de. Benim yakın arkadaşım Liya var. Ne?
Ve çekiştirmenin şiddetiyle dengelerini kaybettiler.
Ben de erkek. Ben de misafirim.
Sonra da çardağın yanındaki yamaçtan aşağı doğru yuvarlandılar, yuvarlandılar, yuvarlandılar. Ancak yamacın bitiminde durabildiler. Zeliş Mercan'a "Hey dur kıpırdama, canımı yakıyorsun" diye bağırdı. Mercan, "Asıl sen hareket edip durma, her yerime dikenlerin batıyor" dedi. Dikenler mi? Birden çığlık attı ikisi de. Bu kadar diken ancak bir kirpide olabilirdi. Çocuklar, yakın arkadaşlıkta yaşanan zorluklar birer dikene benzetilebilir mi sizce?
Evet, evet.
Neden peki?
Çünkü arkalarını döndüklerinde böyle sarıldıklarında batabiliyor.
Evet. Gövdelerini birbirlerinden ayırdılar ve birkaç adım geriye doğru gittiler. Kirpiye dönüştüklerini gördüklerine çok şaşırmışlardı. Birbirimizden uzak dursak iyi olacak dedi Zeliş gövdesindeki kızarıklıkları göstererek. Uzak duracağımızdan emin olabilirsin diye acıyla sızlandı Mercan. İki küçük kirpi söylenip dururken bir anda tüy ürpertici bir ses duydular. İkisi de çok korkmuştu. Zeliş Mercan'a doğru koşmaya başladı. Mercan da ona doğru. Birbirlerine sarıldılar ama birden acı içinde ayrıldılar. Acemi kirpilerin canı yine yanmıştı. Mercan, ne vardı sanki sarılacak diyordu kendi kendine. Zeliş de sözünü dinlemiyormuş gibi dikenlerine kızıyordu. Usulca aralarındaki mesafeyi biraz daha artırdılar. Üzerlerinden korkuyu yeni atmışlardı ki o da ne? Tekrar aynı sesi duydular. Bu defa ses daha